Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben Erkan. Arkadaşlar şimdi ben ne yapacağım? Bugün biliyorsunuz çok büyük bir derbi var. Paris Saint-Germain'le Inter maçı var. O yüzden onların P S'te biraz onun bir tane maçını oynayacağız. Bakalım gerçek olacak mı? Kadroları gördüm. Ayarladım da. Yani ayarladım derken yapacağım. Arkadaşlar. Ee, o yüzden arkadaşlar şimdi hemen maça başlamalıyız. yirmi daha yani on iki dakika var. beş dakika sürer yani iyi bir zamanda maçını izleyeceğiz. Hangi takımı tutuyorsa değil, ben Inter tutarım. Yani Inter kazanır inşallah. Çünkü Hakan Çalhanoğlu yani falan. O yüzden Hakan Çalhanoğlu olduğu için Inter kazanır inşallah diyorum. Hani kazanamazlar çünkü Kvaratskhelia falan var. Yani şey Paris Saint-Germain'lar bilir. İşte arkadaşlar kadromuz. Gördünüz mü? Ama dur size yine de göstereyim. İşte kadro ve yedeklerim. Hepsini alması çok kolay. Hiçbirini parayla almadım arkadaşlar. O değil de gelin. Gelin maçımıza bakalım. Yani böyle de, yani böyle para verip almadım yani arkadaşlar. Gelin biz maçımıza bakalım. Hadi çabuk çabuk on bir dakika var. Ee, İtalya Ligi nerede? Yani Milan, e, Milan, Paris Saint-Germain. Hemen şimdi kadromuzu hemen yapalım arkadaşlar. Koş koş. Hemen hemen hemen. Kadro böyle olmayacak. Şimdi gelecek. Bu kim? Burada. İşte. Peki. Bak bana bakayım. Hayır, işte. Bu kim? Augusto. Şimdi hmm, burada. Aa, buraya ne gidiyorsun? Seni alalım. Peki seni alacağım. Şimdi çabuk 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 çabuk. Ya ben işte. Burada kullan. Çabuk arkadaşlar. Hemen maç başlayabilir. Üç, çabuk yap, çabuk yap.
Hadi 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 hadi. Buradan hepsini bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Ee, Kadro böyle ya olur. Hala Lautaro Martinez'i koymadı. Yani kadro yani böyle olur. Kadroya çok baktım onların kadrosu tam istediğim gibi olmuş arkadaşlar. Ama şu M Gs bak arkadaşlar şöyle o yap bu iki giyse iyi olacak ama neyse hadi biz maçımıza bakalım. Hemen başlayabilir arkadaşlar. Hadi bakalım. Lautaro Martinez, Nicola Barella, Lautaro Martinez, Marcus Thuram, Marcus Thuram, Marcus Thuram, Marquinhos, Marquinhos, Osman Dembele, Osman Dembele, Pavard, Di Marco, Marcus Thuram, Lautaro Martinez. Arkadaşlar gerçeğimi oynamayacağım yani böyle Inter yani nasıl oynuyorsa öyle gibi oynayacağım. Şimdi Joao Neves, Joao Neves, yine Osman Dembele, Osman Dembele, Joao Neves, offside. Yani Inter dedin yani böyle paslı oynar. Interliler zaten biliyor. Bir tane vuruyor. Yann Sommer. Sommer. Bir tane Gudiş. Baycık Pavard. Yann Sommer. Gönderdi. Zalewski'ye doğru top geldi. Şimdi Kvaratskhelia. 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 İçeriye sokuldu. Kafa gelmiyor. Sommer. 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 Marcus Thuram. Marcus Thuram Vitinha aldı. Vitinha. Vitinha. Joao Neves. Şimdi Nicolo Barella. Marcus Thuram. Vitinha. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. Joao Neves. Di Marco gönderdi. Marco Martinez için çok uzak. Marquinhos. Aşraf Hakimi. Aşraf Hakimi. Di Marco'dan önce Kvaratskhelia. Di Marco. Marcus Thuram. Marcus Thuram. Zalewski. Zalewski. Dumfries. Dumfries. Yaptı ortasını. Gol mü? Ama offside. Yine offside. Yine offside. Arkadaşlar maçı açabilirim yani maçın sesini yani maç maçın sesini, sesini duyursanız bir şey olmaz. Olur mu olmaz mı? Yorumlara yazın. Dumfries. Lautaro Martinez, Marcus Thuram. Marcus Thuram. Marcus Thuram. Kupayı biz kaldıracağız diyor Marcus Thuram.
Marcelo, Vitinha, Joao Neves, şimdi Lautaro Martinez düzenliyor. Vitinha, Vitinha, Galatasaray, Nuno Mendes, Nuno Mendes, Marcelo, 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 Şimdi Stanley Bridge, Di Marco, Di Marco gönderdi Nicola Barella, Barella, Lautaro Martinez'e doğru gelmiyor. Şimdi Aşraf Hakimi, Aşraf Hakimi, Kvaratskhelia, Aşraf Hakimi, Aşraf Hakimi, gönderdi Pavard, Kenar tuttu. Şimdi Marcus Thuram, Paco Vili, Şimdi Paco. Şimdi Marcus Thuram aldı topu. Marcus Thuram çok önemli bir fırsat yakaladı ama Marquinhos. Dondurma. Aşraf Hakimi. Nicola Barella alamadı. Joao Neves. Nuno Mendes. Hakan verdi. Nicola Barella. Şimdi Marcus Thuram. Marcus Thuram. Gönderdi. Lautaro Martinez oynuyor.
There will be one minute added time.
Nuno Mendes. Nuno Mendes ve en kupaya çok yakın olan takım söylüyorum, Milan. Milan çok yakın kupaya. Marcus Thuram, Marcus Thuram, Marcus Thuram, Marquinhos, Nuno Mendes. Marcelo'dan önce ise ama Dutch Marcelo ya da Nuno Mendes, Bisik, Bisik, Lautaro Martinez, hata. Aşraf Hakimi. Arkadaşlar şöyle bir kadromuzu yapalım. Hatta kadro yapmak çok uzun sürerdi ama arkadaşlar sizin için yapacağım ya. Bak arkadaşlar sizin için yapıyorum. Bakın A Bastoni'yi koymamışız. İşe bak. Bakayım Fraresti. Koy koy Fraresti'yi koy. De Zelenski'yi de koyalım, yeter değişiklik. Zelenski nerede? Dumfries yerine mi? Di Marco. Yo yo Di Marco iyidir abi. Abi bak Di Marco. Bak Di Marco baba. Neresi çıksın? Ya niye böyle oldu? Devam edelim. Aşraf Hakimi, Osman Dembele, Stanley Bridge, Şimdi Zalewski, Dumfries, Dumfries ama çok uzak. Nuno Mendes, Fabian Ruiz, şimdi Lautaro Martinez, Marcus Thuram, Marcus Thuram çok uzak ama Di Marco, ama Di Marco çok Vuruyor Di Marco. Kale bulamıyor.
Substitution for Inter. Number thirty-one, number fifty-nine, number twenty-eight, Benjamin Pavard.
Şimdi Nuno Mendes.
Coming on the field, number ninety-five, Alessandro Bastoni.
Nuno Mendes, Vitinha, Vitinha, Fabian Ruiz.
Number sixteen, Frattesi.
Şimdi Barcelona'ya doğru ama Bastoni, Ryder, David Willian Pacho, Vitinha, yine Nuno Mendes, Nuno Mendes, Nuno Mendes yaptı ortası Di Marco.
Number seven, Zielinski. The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Çok önemli bir fırsat. Lautaro Martinez. Şimdi atak şansı var ama olmuyor. Nuno Mendes, Nuno Mendes. Şimdi Lautaro Martinez, David Frattesi. Frattesi gönderdi Dumfries. Dumfries yaptı ortasını. David Frattesi çok kötü vuruyor Frattesi. Avuta gitti top.
Substitutions taking place.
Şimdi değişiklik yine oldu. Bu sefer şeyde Paris Saint-Germain. Nuno Mendes, Robin Ruiz, Lea King, Lea King, Arnaldo Martini, şimdi Lautaro Martinez, Lautaro Martinez yaptı ortasını. Thuram'dan için çok uzak. Roma şimdi Bastoni kafaya vuramadı. João Neves, Bastoni, Bastoni ama Dumfries aldı. Şimdi olmuyor. Lautaro Martinez. Pası geçmiyor Lautaro Martinez'in. Şimdi Lautaro Martinez, şimdi Lautaro Martinez. Arkadaşlar bakın sizin için çekiyorum. Yoksa hayatta çekmem.
Substitution in progress.
Gerçekten hayatta çekmem. Bak çok önemli, ben maçı hayatta çekmem. Gonçalo Ramos. Oo, Sergio Ramos mu? Hı. Şimdi Fran Ruiz. Fran Ruiz olmuyor. Emery geldi kullanma. Şimdi João Neves. Arkadaşlar Emery bende de vardı. Ama yani, yani onu kadrodan kaldırdım. Yani sildim. Aa, Bastoni. Son anda Bastoni. Lea Kankin. Lea Kankin. Yann Sommer. Yann Sommer. Son anda çıkarıyor Yann Sommer. Nuno Mendes. Arkadaşlar maç başladı. Yani birazdan açabilirim. Sizi gelse rahatsız olmanıza gerek yok. Hatta açmayacağım. Sizin için açmayacağım. Bu maç bitsin öyle açacağım. Nuno Mendes yaptı ortası. Thuram. Lea Kankin. Muhteşem bir gol atıyor son dakikalarda. Lea Kankin. Lautaro Martinez. David Frattesi. Lautaro Martinez. Olmuyor kullandı Lautaro. Şimdi Gonçalo Ramos. Gonçalo Ramos. Frattesi. João Neves.
Kvaratskhelia, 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 Kvaratskhelia. Korner mi, taç mı? Taç. Gonçalo Ramos. Le, Le Kangin. Nuno Mendes.
There will be five minutes added time.
Nuno Mendes. Bastoni. Zaire-Emery, Hakan. Nicolo Barella. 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 Lautaro Martinez. Lautaro Martinez. Top. Lautaro Martinez. Zelenski mi? Dumfries. Dumfries. Ve arkadaşlar maç bitti. Hadi hepinize görüşürüz.